Selamlar arkadaşlar, Fuat Medya YouTube kanalına tekrardan hoş geldiniz. Ee, bugün sizlere yazılımdan biraz daha detaylı bilgiyle karşınızdayım arkadaşlar. Yani biraz daha detaylı anlatacağım aslında yazılımı. Şimdi arkadaşlar yazılım ne işe yarıyor? Gruptan gruba üye çekme işlemini yarıyor. Bu arada paketlere bir güncelleme getirdik. Aylık ve sınırsız satış olarak iki paket olarak sunuldu arkadaşlar. Aylık paket iki yüz elli lira, sınırsız pakette bin beş yüz T L bir fiyatı olacak arkadaşlar. Ee, şimdi şöyle söyleyelim, yazılım daha yeni çıktığı için yani ufak tefek eksikleri mevcut. Ee, bunlar diğer güncellemelere gelecek. Ortalama şu bir iki hafta içerisinde. Ee, çoğu sorunu kaldırıp yazılım biraz da hızlandıracağız arkadaşlar. Bilginiz olsun. Ee, şimdi arkadaşlar ben önce şu gizli gruptan mesaj yöntemiyle üye çekmeyi deneyeceğim burada. Diğer videoda A P I D ve A P I H'ı almıştık. Şimdi bu etiket ismi nedir? Arkadaşlar atıyorum yüz tane numaranız var. E, bu yüz numarayı kullanacaksınız. Yani otuz otuz kullanmak istiyorsunuz. Atıyorum ilk otuz numaram şeklinde yaptığınızda, e, ekle dediğinizde numaraları yazılıma girerken burada numaram otuz çıkıyor. Yani bunu numaram otuzu seçerek yaptığınızda artık bu numaram otuz etiketiyle o seçtiğiniz, e, otuz numarayı kullanabiliyorsunuz arkadaşlar. Etiketler bu işe yarıyor. Şimdi şuraya ben bir Fuat Medya yazacağım. Şuraya da Fuat Medya yazacağım arkadaşlar. Çünkü ben gizli gruptan üye çekeceğim için, e, karşı grup yani, e, genel bir gruptan üye almayacağım arkadaşlar. Gizli bir gruptan alacağım için buraya yine kendi grubumu yazıyorum ki işlem biraz daha hızlansın. Eğer siz genel bir gruptan yani, e, genel grup dediğimiz nasıl oluyor? Atıyorum şurası. Bakın üyeleri açık ve genel bir grup arkadaşlar. E, gizli değil. Gizli olsaydı burada linki olmazdı. Genel grup ol-, olsaydı eğer alacağım bir grup buraya o grup linkini yazacaktım. Şimdi bir tane de telefon numarası ekleyelim sizlerle beraber tekrardan arkadaşlar. Şunu eklemek istiyorum. Şimdi, e, mesela bugün benim karşılaştığım bir sorun vardı. E, onu da size anlatacağım. E, çok fazla numara girişi yaptığım için arkadaşlar, e, yazılım kod gönderememeye başladı ve bu da Telegram benim I P'ime engel atmış oldu. E, bu sorunu çözmenin modemi resetleyerek bunu, e, çözebiliyorsunuz veya telefondan bağlanıyorsunuz arkadaşlar. E, bu sorunu çözebiliyorsunuz. Eğer çözemezseniz, e, ben bir V P N kullandım. Trend V P N aylığı on beş T L civarı bir şey arkadaşlar. Şu anda, e, V P N'im açık. Amerika'ya bağlandım ve kodlarım, e, gelmeye başladı arkadaşlar. Az önce bu kodlar gelmiyordu kendi I P'imden girdiğimde. E, ben bu sorunu böyle çözdüm. Eğer çok fazla numara girişinde, yani ortalama çok dedim yüz elli numaradan sonra böyle bir sorunla karşılaştım. Siz de karşılaşırsanız, e, telefondan bağlanıyorsanız telefon interneti aç kapı yaparak bu sorunu çözebilir. Modemi de aç kapı yaparak çözebilir. Eğer bunlar çözüm olmuyorsa on beş liraya bir aylık V P N alabilirsin. Hem bu numaraların sağlığı için de daha iyi olur. En azından, e, gördüğünüz gibi I P değişmiş olur.
Ee, bakın işte Amerika'dan bağlanmış gibi gösteriyor bize. Yani bu sorunu bu şekilde çözebilirsiniz. Bir tane numara ekledim arkadaşlar. Şimdi gelelim. Ee, buradan grup çekmeye. Bakın buraya girdiniz. Numaram ona etiketledim. Bir tane da ekleyelim. Bakın numaram ona ekledim. Yani ben atıyorum buraya işte on tane numara ekleyeceğim için etiketimi böyle kullandım. Bu etiket sayısını arttırabilirsiniz. Da ekleyelim. Bir tane numaramız olsun. Diğer işlemleri de bundan bir sonraki videoda göstereceğim arkadaşlar. Gönder dediğimde numaramı yazılıma eklemiş oldum. Evet, e, hazırlaya basıyorum bir kere. Arkadaşlar bakın bunu tüm hesaplar yaptığınızda şu an hata alıyor. Bunu da e, diğer güncellemede göstereceğim. Göstermiş oldum. Yani buradan da tüm hesaplar değil, numaramın etiketini seçmeniz gerekiyor arkadaşlar. Evet arkadaşlar, e, hazırladık numaramızı. Şimdi data çekim kısmına geleceğim. Ee, arkadaşlar şöyle bir şey daha söyleyebilirim. Buraya kendi grubunuzu yazın. Size daha hızlı bir çekim yöntemi olarak. Buraya ikisine de kendi grubunuzu yazın. Ee, burada ilk eklediğimiz, hani A P I'sine girdiğimiz numara, e, A P I aldığımız numara arkadaşlar, şurada grupları çıkacak. Gördüğünüz gibi. E, ben ilk olarak bu numaramı ekledim. Yani şu an bu Hakan hesabında, e, eklediğim gruplar burada çıkıyor arkadaşlar. Bakın şöyle. Ee, ben bugün size nereden çekeceğim? Yani şunu demek istiyorum aslında arkadaşlar. Mesela Binance, e, Türk grubu genel bir grup ama mesela üyeleri gizli atıyorum. Buradan seçip mesajlarından çek dediğimde bu grubun, e, mesaj yazan, yani gruba mesaj yazan kişileri çekeceğiz. Ben şu Ekrem abi sohbet buraya deneyeceğim. Ve bin kişi diyelim. Mesajlardan bin kişi çeksin. Bu gruba mesaj yazan, e, bin kişiyi çekecek. Emrullah Aksoy mesela. En azından buradan da gruptan olduğunu teyit edebiliriz. Biraz yukarılardaysa mesaj arkadaşlar bulmakta zorluk çekebiliriz. Ama bu gruptan çektiğine eminiz yani. Buraya sallama bir şey yapmayacaktır. Data çıkarmayacaktır. Bizim için bin kişiyi çekiyor arkadaşlar. Şu an hala devam ettiği için beklemekteyiz. Ah, Emrullah Aksoy da karşımıza çıktı. Gördüğünüz gibi arkadaşlar Emrullah Aksoy burada zaten kullanıcı adı olarak datada görmüştü. Bunun bitim, bitmesini bekleyeceğiz. Bitince döneceğim tekrar arkadaşlar. Vakit kaybolmasın. Bitti arkadaşlar. Şuradan üç gün filtre uygula dedim. Atıyorum bir yapalım burayı.
Bir gün filtrede şu an hala bir yandan data çekiyor, bilginiz olsun. Ben işlemi durdurdum. Hala daha data ekliyor çünkü aşağıya. Şöyle ben yine bir filtreleme yaptım. Daha data çekmeyi bitirmedi. Biraz daha binden fazla çekecek. Çünkü eklemede atıyorum bin kişi ekleyeceğiz. Burada dokuz yüz kişi var. E, tam bin kişi olması için biraz daha fazla data çekecek. Hala çekiyor zaten. Şu an, heh, şu an. Şöyle diyelim. Tam bizim için bin tane aktif kişi. Şöyle filtreledi arkadaşlar. Evet, buraya e, kaç üye eklemek istediğimizi yazdığımızda on tane dediğimizde benim grubuma ekleme yapacak arkadaşlar. Şimdi bir hesabımız var. Yani diğer yazılımda elli tane hesap var. Onlardan da ekstradan e, üye çekimini göstereceğim. Zaten kullanıcılar aşağıda ekliyor. Buraya düşmesi biraz zaman alacaktır. Ben şimdi diğer özelliklere geçeceğim arkadaşlar. Bakın Ekrem abi sohbetten gördüğünüz gibi buraya eklemiş bu arkadaşlar. Görebilirsiniz zaten eklediğini. on kişi dedik. on kişi ekleyip duracaktır. Evet arkadaşlar, şimdi mesaj bunları gösterdim. Ee, basit bir şekilde yani bu üç kısmı gösterdim. Dediğim gibi burada at almak istemiyorsanız bunu seçeceksiniz. Ee, buraya grup ismi yazmanız da şart değil. A P I D yazdığınız yere gelerek zaten burada bütün grupları çıkartacaktır. Buradan datayı daha hızlı bir şekilde çekebilirsiniz arkadaşlar. Gördüğünüz gibi şu an zaten buraya kişilerimizi ekledi arkadaşlar. Bu videoyu burada sonlandıracağım. Şimdi bir video daha çekip orada da size mesaj gönderme olayını anlatacağım arkadaşlar.